Saatlerce pişip adeta tel tel olmuş, adı ve tadı dillere destan kuyu kebabının ilk tadımını Turgay yapıyor.
Beğendiniz mi?
Beğenilmez mi İhsan amca? Şimdi bir defa yüzünüz burada diye söylemiyorum. Tecrübeyle sabittir. Kuzu, koyun zaman zaman yapıyoruz programlarımızda, yiyoruz. Hep çok güzel ama galiba en güzel kuzu kuyu kebabı Kastamonu Taşköprü'de.
Evet.
İhsan amcamın ellerinden, Raif abimizin, Osman abimizin ellerinden oluyor.
Afiyet olsun abiciğim. Afiyet olsun.
Bu artık tecrübeyle sabittir.
Evet.
Sizin o güzel ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Abi buyurun lütfen ya.
İhsan ve Raif ustalar hakkını vererek yaptıkları kuyu kebabını yine hakkını vererek elleriyle tattı. Tadı, rengi ve kokusuyla tepsilerde arzı endam eden kuzular meraklılarını burada Taşköprü'de beklemeye başladı bile. Her sene düzenlenen Sarımsak Festivali ile meşhur Taşköprü ilçesinde Turgay bu kez bu lezzeti arıyor. Bakalım bu arayış onu nerelere sürükleyecek?
Efendim Taşköprü'nün Emerce köyündeyiz. Çok güzel, çok şirin bir köy burası ama bu köye geldiğimde artık bir şeye kanaat getirdim. Artık bir şeyi çok iyi biliyorum ki analarım, ablalarım bu davetsiz misafiri kilo aldırmaya çalışıyorlar. O yüzden de sürekli hamur işi var, öyle değil mi?
Öyle yavrum öyle, etli ekmek gibi seni gelecek diye.
Nihayet anladım. Geç oldu. 20. programda oldu ama nihayet anladım.
Evet.
Öncelikle birbirinden güzel yemekler yapacağız. Ama onun öncesinde Taşköprü'ye gelmişken Emerce köyünde sarımsağı iyi anlatmak lazım, öyle değil mi?
Sarımsak. Evet.
Değerli izleyicilerimiz, hepinizin de bildiği gibi Taşköprü sarımsağı dünyanın, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en iyi sarımsağı, değil mi ablacığım?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Allah razı olsun, sağlığınıza duacıyız. Merhaba ablacığım. Şimdi neden Taşköprü sarımsağı en iyi sarımsaktır?
Taşköprü sarımsağı en iyi sarımsaktır. Bizim toprağımızda olmayan hiçbir şey olmaz. Bir kere on alırız biz toprağımızda.
Toprak bereketli.
Toprağımız çok güzeldir.
Şimdi bazen görüyoruz böyle marketlerde güzel güzel böyle tüllere sarmışlar.
Onunla Trakya sarımsağı yavrum, onlara inanma.
<laughs> Cevap geldi. <laughs>
Bilmiyorum.
Trakya sarımsağı mı onlar?
Tabii.
Bence Trakya'da değil.
Evet.
O Asya'dan bir yerden geliyor.
Emerce'nin sarımsağı bilmiyor. Çin sarımsağı, Çin.
He, geliyor oradan. Dönelim bizim sarımsağa. Her gün bir tane yesinler değil mi izleyicilerimiz bu sarımsaktan?
Evet, her gün bir tane yemelerini tavsiye ederiz. Çünkü her şeye şifadır bu sarımsak.
Onu da çeksin yani.
Nelere şifadır ablacığım?
Tansiyona, kansere, bütün her derde devadır sarımsak.
Bu kel adamlar kafasına sürüyor bunu.
Evet, ona da fayda vardır. Faydası vardır yani. Sarımsağı dövüp sürünce faydası olduğunu doktorlarımız her zaman söylüyor bunu yani.
Değil mi? Zeytinyağıyla böyle karıştırıyorlar.
Evet, evet, evet. Tansiyon düşürüyor, şekere, kansere. Her bütün derde devadır sarımsak.
Bir ölüme çare yok.
Ölüme yok çaresi.
Benim büyük babam 87 yaşında.
Adam hala 50 yaşında gibi. Niye? Her gün bir tane bundan yutuyor bütün.
Evet.
Teşekkür ederim ablacığım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey.
Yemeklere geçeyim ben artık.
Geçin buyurun.
İnşallah sarımsaklı yemekler vardır orada. Yine hamurlar hazırlamışlar bana orada.
Sarımsaklı yemek yok, hamurlar işte var. Evet.
Ah anam ah. Alacağım ben bu kiloları en sonunda. Direniyorum da. Nasılsın anam, iyi misin ya?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
İyiyiz yavrum. Sizi gelecek diye etli ekmek gidiveriyoruz yavrum.
Hah. Kastamonu'da en önemli lezzetlerden bir tanesi de etli ekmek değil mi ana?
Kastamonu, evet. Etli ekmek. Siz de yapar mısınız böyle etli ekmekle?
Ben hasretle Kastamonu'ya geleceğim zamanı bekliyorum onu yemek için. Biz nasıl yapalım?
Evet yavrum, şimdiki hanımla zaten doğru yapamıyorlar. Biz gibi değiller.
Hiç de mütevazi değil.
Öyle etli ekmek giden hanım nerede?
Hiç mütevazi değil bak o konuda.
<laughs>
Yapamıyorlar zaten bizim kadar. Ne var şimdi anlat bakayım.
Yapamaz.
Etli ekmeğe ne konuyor ana?
Etli ekmeğe soğan doğrarız.
Evet, soğan var.
Maydanozu, kimyonu, karabiberi, kırmızı biberi, un biberi, her şeyini katarız.
Baharatın hepsi var.
Baharatların hepsinden katarız.
Kıyma var mı? Adı üstünde etli ekmek.
Kıyma, tabii kıymanın içine.
Benimki de soru.
Evet. Güzelce çırparız, otururuz hamuru yoğurur ekmeğin önüne.
Erkekler seviyor mu? Çok mu yiyor bu etli ekmeği burada?
Çok sever, hele bizim adam vallahi 5 tane olmayınca doymaz. Vallahi 5 tane yiyor lan yavrum. İdeyle bakıyor.
Ben bir taneyi zor yiyorum. Bir taneyi zor yiyorum ben ya.
Yersin sen bunu bir kere ye de bir kere 2 5.
Amca kaç kilo?
Amca 90 var herhalde.
Boyu kaç?
Boyu da 75 kilo fazla.
Fazlaymış kilo. Hanımlar da fena değil. Siz de etli ekmek yediniz kesin.
Biz de evet. Yiyoruz yavrum biz de.
He vallahi biraz belli.
Vallahi çok yiyoruz.
<laughs>
Böyle yaparız. Biz onu yemesek zaten çalışabilir miyiz ah yavrum? Ye bir kere etli ekmeği, şunu da bir kere bak tadına.
Etli ekmek geldi.
Ye yavrum ye, pek güzel yaparız biz.
Bakalım şimdi şunun tadına.
Senin hanımın öyle dip de sana yedirmemiş.